Aslında kızım ve oğlunuz hakkında konuşmak için geldim. Bir süredir birlikte dolaşıyorlar. Biliyorsunuz herhalde.
Biliyorum.
Bir sürü haber çıktı haklarında. Çıkmaya da devam ediyor.
Doğru mu anladım? Oğlum kızınızla dolaşıyor diye evlenmeleri gerektiğini mi söylemeye çalışıyorsunuz?
Ya da hayatından çekilmesi gerektiğini söylüyorum. Bu sizin için sıradan bir konu olabilir ama bizim için çok önemli. Bizim anlayışımıza uymaz böyle şeyler.
Diğeri de bizimkine uymaz. Ne yapacağız şimdi? Hanımefendi, evlilik ciddi bir iştir. İki kere çıkıldı diye evlenilmez.
Ben ille de evlensinler demedim zaten. Oğlunuzun niyeti ciddi değilse kızımdan ayrılmasını istiyorum.
Bunu niye kızınızdan istemiyorsunuz? Çünkü işinize gelmiyor. Evlenmeleri harika olurdu, değil mi? Kül kedisi prensine kavuşurdu. Hikayeleri bir kenara bırakalım şimdi. Siz kızınızı oğluma uygun buluyor musunuz? Ya da şöyle söyleyeyim. Oğlum kızınız için uygun mu?
Bilmiyorum, oğlunuzu tanımıyorum.
Ama ben sizin kızınızı tanıyorum. Ve bence hiç birbirlerine uygun değiller. Bence kızınız oğlumun yolundan çekilmeli.
Siz de annesiniz. Bildiğim kadarıyla bir de kızınız var. Beni anlayacağınızı düşünüp gelmiştim.
Merak etmeyin. Sizi çok iyi anladım. Ama umarım şimdi siz beni anlarsınız.
Anne? Anne? Ne oldu? Nalan nerede? Yoksa ona mı bir şey oldu?
Yok, motorlu çocukla gitti. Güya bana çaktırmadı ya, neyse boş ver.
Anne söyleyecek misin?
Bugün senin çok kızacağın bir şey yaptım. Handan Hanım'a gittim.
Ne yaptın?
Konuşmak için Handan Hanım'a gittim.
Anne bunu nasıl yaparsın ya? Niye? Neyi konuşacaktın?
Sizin durumunuzu,
Bizim durumumuzu mu? Niye?
niyetlerini anlamak için.
İnanmıyorum. Allah'ım ne olur bu bir rüya olsun.
Ne yapayım? Herkes seni konuşuyor. Gazetelerde boy boy resimlerin çıkıyor. O adamın oyuncağı olacaksın diye korktum.
Neymiş niyetleri anladın mı bari?
Çok sinirim bozuk, üstüme gelme, tamam mı? Beni öyle bir aşağıladı ki görecektin. O kadının seni oğluna falan almaya niyeti yok Elif. Tam tersi. Sanki biz onlara yamanmaya çalışıyormuşuz gibi davrandı. Geldim eve, oturdum. Düşündüm, düşündüm. Seni ben ittim bu yola. Kendimi hiç affetmeyeceğim. Kızımı kendi ellerimle.
Anneciğim ne olur üzme kendini bu kadar. Çocuk muyum ben?
O adamdan hemen ayrılacaksın Elif. Mağazadan da.
Sen mi söylüyorsun bunu? İnanamıyorum.
Hemen yarın o şirketten ayrılacaksın. Nasılsa başka bir iş bulursun. Gerekirse sürünürüz ama ayrılacaksın. Biz kimsenin oyuncağı değiliz.
Tamam. Belki de en iyisi bu.
Kızım oğluna uygun muymuş? Sen kimsin be?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.